Dostlarım şöyle bir boş alanımı gördüm. Buraya dedim bir karpuz ekeyim. Karpuz ekerken bunu sizlerin de nasıl ekeceğini size bir tarif edeyim. Siz de bu işin doğru yöntemini, sonradan mahcup olmayacağınız, eliniz boş dönmeyecek yöntemi görün istedim. Şimdi öncelikle bu alan tabii küçük. Ben bu alana ekeceğim. Yani bu videolar zaten profesyonel çiftçiler için değil. Profesyonel çiftçiler nereyi nasıl ekeceğini gayet iyi biliyorlar. Yani onların bunları öğrenmek gibi dertleri olduğunu sanmıyorum. Daha profesyonel kazanımlara ihtiyaçları var. <laughs> Burada küçük bir yaklaşık şöyle bir 5-6 metrelik ya da bir 10 metrekarelik bir alanım var. Buraya ben karpuz ekip burayı değerlendireceğim. Bunu ekerken temel bilgileri size vermek istiyorum. Hani planlama yapmak için bunlara ihtiyacınız olacağını düşünüyorum. Bir karpuz ekerken diğeriyle arası 1 metre gayet yeterli dostlarım. Hatta ben burada 75 santim civarı yapacağım. 75 santim bile yeterli. Neden? O aradaki genişlik karpuzların yetişmesi için, yaprak genişlemesi için size fazlasıyla yetiyor. Bunun yanında bir karpuzun boyu ortalama 3 metre uzar. Yani böyle çok büyük bir uzayacak bir alana ihtiyacınız yok. Planlamanızı bunu da göre de yapabilirsiniz. Hatta karşılıklı karpuz ekerken de arayı bir 5 metre bile yapsanız olur. Bu alanda karpuzlarınızı yetiştirebilirsiniz. Karpuzlar arası alan dedik 1 metre. Alana göre 75 santime düşürebilirsiniz. Karşılıklı alanda 5 metre. Bu size rahatlıkla karpuz yetiştirmeniz için yetecektir. Karpuz fidenizi de ekerken ben toprağa şöyle yapıyorum. Gübreleme için yaklaşık bir kürek tüm karpuz ekeceğim yere bir gübreyi döküyorum. Buraya da döktüm zaten. O gübreyle beraber toprağı güzel karıştırarak çapalıyorum. Fideleri buraya ekiyorum. Karpuzlar biliyorsunuz yani tüm bitkiler, bu kimyasal gübreler falan veriyorsunuz. Bunlar fideleri özellikle daha fazla yakar. Normal bitkileri de fazlası yakar. Ama biz organik gübre kullandığımız için, doğal hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi kullandığımız için böyle dertlerimiz yok. Rahatlıkla verebiliyoruz. Çok çok abartmadığınız sürece buraya ben bir kürek karıştırdım ve siz iki kürek karıştırın, bir problem olmayacak. Ama bitkinin o kadar gübreye şu anda bir ihtiyacı yok. Siz onu nasıl yapabilirsiniz? Bu bitki bir metre uzunluğuna geldiğinde, iyice büyümeye başladığında siz bir kürek daha, iki kürek daha ilave edip o aşamada tekrar gövde kısmını güzel bir çapalayıp böyle köklerine zarar vermeden gübre ilavesi yapabilirsiniz. Bu da çok faydalı olacaktır.
Fideyi benim burada daha önceden hazırladığım toprağa, zamanınızı almamak için de bu işi öncesinde yaptım. Güzel. Bir de karpuz fideleri böyle tüplü olmayı severler. Bakın. Niçin tüplü olmayı severler? Bunlar güzelce buraya kök gelişimini tamamlamış. Toprağa koyduğunuzda hemen beslenmeye başlarlar. Kabakgiller taşınmayı çok sevmez. Yani bir domates fidesini mesela alın köksüz olarak taşıyın, daha da hoşuna gider. Biraz yorulur ama o onu daha da güçlendirir. Ama bu yorgunluk maalesef bu kabakgillerde karpuz, salatalık, kabak olsun, bunlar da daha farklı. Birazcık yoruyor. Bu yorgunluk da hayatlarını kaybetmeye, solmalarına sebep oluyor. Onun için bunu açık köklü ekmenizi tavsiye etmiyorum. Ekerseniz tutar mı? O zaman da sabah akşam ilk 3-4 gün özellikle suyunu verin. Onu da tutturursunuz yani, ama tutmama oranı da var tabii ki. Ama sulamaya dikkat ederseniz bu oranı yükseltirsiniz. Karpuz fidemi de ekerken bakın toprağa gömüp etrafını yine toprakla. Şimdi ben bunu şöyle yapıyorum. Yapraklara kadar ben bunu ekeceğim. Yapraklara kadar ekeceğim. Fideniz daha büyük olsa mesela, daha büyük olduğunu düşün. Mesela yapraklara kadar bir 5 santimlik mesafe var. Siz onun yarısını kapatabilirsiniz toprakla. Hiçbir problem yok. Evet. İşlem bu kadar basit. İşlem bu kadar basit. Ben size fazla zamanınızı almamak için bir tane daha ekeceğim. Bir ekim daha yapacağım buraya. Evet, gübreyi ben burada toprakla iyice karıştırdığım için göremiyorsunuz. Siz de aynısını yapacaksınız. Vermiş olduğunuz gübreyi toprakla çok iyi bir şekilde, yoğun bir şekilde karıştıracaksınız. Ki gübre toprağın arasında o yakıcı etkisini daha da kaybetsin. Tabii kimyasal gübreler gibi yakmıyor. Bunu da söyledik. Bunlar doğal gübre. Çok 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 aşırıya kaçmadığınız sürece, mesela tut buna bir topraktan çok gübre vermediğiniz sürece bunu yakmanız yanmış hayvan gübresiyle çok zor. Yine bakın kök gelişimini çok güzel bir şekilde tamamlamış. Bu ne oluyor? Zaten mevcut sistemde beslenebiliyor. Onun için karpuz fidelerini böyle kök gelişimini özellikle tamamladıktan sonra ve tabii ana yaprakları da çıkarmaya başladıktan sonra, hatta daha da bekleseniz de olur. Ama ben gayet sağlıklı gördüm. Bir de son zamanlarda büyümeye durduğunu da gördüm. Çünkü Bitkilerde yeterli sıcaklığı bulamadıklarında bir durma noktası vardır. Hatta siz dersiniz işte biberlerim büyümüyor neden diye. Bunun sebeplerinden bir tanesi de belki en önemli olanı da yeterli sıcaklık, havalar yeterli sıcaklık derecesine ulaşamamıştır. Burada havalar ısındı. Ben bundaki bu büyüme eğilimini gördüm. Kök gelişimi de tam istediğim gibi bunu ekebiliyorum. Evet. Şimdi buradaki olay zaten tamamlandı. Yani sizin burada kafanıza takılan soruları da mümkün olduğunca cevaplamaya çalıştım ama tabii siz de yine atladığım şeyler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Elimden geldiğince videoyu uzatmadan bunları açıklamak istedim sizlere, zamanınızı almadan. <laughs> İki fide arası dedik 1 metre. İmkan yoksa 75 metre. Karşılıklı ekecekseniz eğer aradaki 5 metre mesafe size yeter. Bir karpuzun büyüyebileceği mesafe ortalama 3 metre. Karpuz fideleriniz ilk başta dediğim gibi çok fazla gübreleme vermeye ihtiyacınız yok. Ama bir metreye kadar ulaştığında karpuz fidelerinizi tekrardan bir gübreleyip üzerini güzelce yine kök gövdesine, gövde ve köklere zarar vermeden bir çapalayın. Yapacağınız işlem bu kadar. Bunu yapın, zaten mahcup olmayacaksınızdır. Hayırlı mahsulleriniz olsun.